Nil Prodüksiyon sunar. otuzuncu Bölüm.
Artık Kureyş işin dozunu her geçen gün daha da arttırıyor ve insanları Allah Resulü'nden uzaklaştırabilmek için her türlü yola başvuruyordu. Ağza alınmadık sözler sarf ediyorlar, gün yüzü görmemiş yalanlara tevessül ediyorlardı. Bütün bunlarla onlar Müslümanların kuvve-i maneviyelerini sarsmak, hakaret ve karalamalarla küçük düşürmek ve Müslüman olmayanları da korkutarak ona ulaşmalarını engellemek istiyorlardı. Velid İbni Muğire'nin evindeki plan istedikleri gibi netice vermeyince artık akıllarına geleni yakıştırır olmuşlardı. Önlerine gelene istedikleri cümleleri savuruyorlardı. Topyekûn bir karalama kampanyasıydı bu. Ağzı laf yapan hemen her Mekkeli etrafına topladığı kalabalıklara hitap ediyor ve böylelikle aleyhte bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyordu. Bunun için de öncelikle Allah Resulü'nün şahsını hedef almışlardı. Bir gün mecnun, başka bir zaman sihirbaz, bir başka gün yalancı ve akıllarına estiği diğer bir günde şair diyor ve kendilerince efendiler efendisini alaya alıyorlardı. Bazen
Bu nasıl peygamber ki çarşı pazarda yürüyüp yemek yiyor? <laughs>
diyerek burun kıvırıyor, zaman zaman da
Bu Kur'an şu iki beldede bulunan büyük şahsa gelmeli değil miydi?
gibi kuruntularıyla sanki Allah'ın rahmetini kendileri taksim ediyormuşçasına bu konudaki tercihi de kendileri yapmak istiyorlardı. Halbuki bu işin yegane sahibi de Allah'tı ve O Celle Celaluhu risalet vazifesiyle kimi serfiraz kılacağını da çok iyi bilirdi.
Siz de bizim gibi beşersiniz.
Diye de Resul'ün kendi cinslerinden bir varlık olmasını garipsiyorlardı. Halbuki risaletin kemali için gelen peygamberin de muhataplar cinsinden olması gerekiyordu. Ve Allah Celle Celaluhu da risalet vazifesini kulları arasından dilediğine verir ve böylelikle ona ihsanda bulunurdu.
Gün geliyor, hevalarına tabi akıllarına başka bir düşünce hakim oluyor ve peygamberin yalnızlığını gündeme getirerek
Onunla birlikte bir melek indirilseydi de yanında kendisine yardımcı olsaydı ya, yahut büyük bir servete konsaydı da içinde her türlü yiyeceğin olduğu cennet gibi bir bahçesi olsaydı.
diyorlardı. Bütün bunların temelinde Risalet gibi önemli bir vazife için Allah Resulü'nün tercih edilişini kabullenememe, toplumsal baskı, taassup, haset, inat, korku, gurur ve kibir gibi şahsi problemleri yatıyordu. Küfrün kuralı yoktu ve çok geçmeden yönlerini Kur'an'a çevirdiler. Kimi zaman eskilerin masalları, bazen faydasız ve süslü söz, akıllarına estiğinde şeytan veya cin sözü ve zaman zaman da beşer sözü yakıştırmasında bulunuyor ve böylelikle Allah kelamının insanlar üzerindeki tesirini kırmak istiyorlardı. Mekke'de kılıçlar çekilmeden önce kelimelerin savaşı olanca hızıyla devam ediyordu. Bir taraftan kendi yandaşlarına
Şu Kur'an'a kulak asmayın. Onun karşısında bir üstünlük sağlayabilmeniz için sürekli karışıklık meydana getirin.
diyerek anarşiyi körüklüyor, diğer yandan da sureti haktan gözükebilmek için akla gelmedik hilelere tevessül ediyorlardı. Kelime oyunlarının her türlüsüne başvuruyor ve karşılarındakileri devre dışı bırakabilmek için akla hayale gelmedik oyunlar oynuyorlardı. O kadar ki belli bir dönem iman etmiş gibi görünmeyi yeğliyor, ancak aradan biraz zaman geçtikten sonra yeniden küfrünü ilan ederek sanki aradığını bulamamış bir insan rolü oynamaya çalışıyor, kendi saflarındakilere moral olmaya çalışırken efendiler efendisi ve onunla birlikte olanların kuvve-i maneviyelerini çökertmek istiyorlardı. Bu ne gariplik ki üstlerinde dalalet ve küfrün en koyu tonunu taşıdıkları halde Müslümanlara aynı sıfatları yakıştırmaya çalışıyor, en masum insanları dalaletle itham etmek istiyorlardı. İşi daha da ileri götürenler vardı. Kureyş'in şeytanı olarak da bilinen Nadr İbni Haris, Hire'den yeni gelmişti. Bu adam zaman zaman uzak ülkelere gider, melik ve krallarla aynı meclisleri paylaşır ve böylelikle farklı kültürlere ait bazı bilgilere sahip olurdu.
O günkü Mekke düşünüldüğünde kısaca Nadr genel kültürün çok üzerinde bir bilgiye sahipti. Onun için Resul-i Ekrem Efendimiz ne zaman İslam'ı anlatmak için bir meclise gelse hemen arkasından o da gelir ve insanlara
Vallahi de ey Kureyş topluluğu, ben ondan daha güzel konuşuyorum. Hem hangi özelliği var ki Muhammed benden daha iyi konuşsun?
diyerek böylelikle efendiler efendisinin etkinliğini kırmaya çalışırdı. Aynı Nadr bir gün bir cariye satın almış ve bu cariyeyi İslam'ı tercih etme kertesine gelenleri yolundan çevirme maksatlı kullanıyordu. Allah Resulü'nün hanesine yönelen herkesin yolunu kesip bu cariyesine teslim ediyor ve İzzet-ü İkram'ın en güzeliyle kendisine iltifatta bulunmasını tembihleyerek insanlığın iftiharıyla görüşmesine engel olmaya çalışıyordu. Küfür bu ya, akla hayale gelmedik ve kapağı açılmadık yeni yeni yöntemlerle her gün yeni bir yüzle kendini gösteriyor ve bütün bunlar o günün gündemini oluşturuyordu. Efendiler efendisiyle karşılaştıklarında olmadık isteklerde bulunuyor ve sanki iman edeceklermiş gibi rol yaparak kafa karıştırmak istiyorlardı. Peygamberliğini ispat edebilmesi için bazen merdiven dayayıp gökyüzüne tırmanması gerektiğini ileri sürüyor, bazen de cennete uzanıp da onun meyvelerinden kendilerine mükellef bir sofra kurması gerektiğini söylüyorlardı. Hoş, bütün bunları yerine getirse de inanacak değillerdi. Bütün bunları sadece diyalektik malzemesi olarak kullanıyor, kendilerince gönül eğlendiriyorlardı. İnançları sarsık, varlığa bakışları miyop, karakterleri kaypak, ufukları çıkmaz ve akılları da nefislerinde tutsaktı. Bile bile imandan kaçıyorlardı. Büyük çoğunlukla kendilerini ilah görüyor, yaptıkları her yanlışı birer fazilet eseri olarak göstermeye çalışıyorlardı. Velhasıl bugüne kadar içinde bulundukları durumun yanlışlığını bir türlü kabullenemiyor ve biz yanlış yapıyormuşuz deme faziletini gösteremiyorlardı. Tabii ki bu büyük bir fazilet nişanesiydi ve o gün için onların çoğu bu fazileti ortaya koyacak konumda değillerdi. Onun için de yanlışlıklarını dile getirenleri en büyük düşmanları olarak niteliyor ve kendilerine topyekûn savaş ilan ediyorlardı.
Neyse ki müminlerin Allah'ı, inananların yanında Resulullah vardı. Müşriklerin olabildiğince yaygın ve kuralsız yüklenmelerine karşılık Kur'an, gelen her yeni ayetiyle müminleri kuşatıyor ve hakkı temsil eden duruşlarında sebat etmeleri gerektiğini hatırlatıyor, Resul-ü Kibriya da her fırsatta ashabıyla bunları paylaşıp imanlarını takviye ediyordu. Hayırlı işlerin çok muzır manilerinin bulunduğu, şeytan ve şeytani düşüncenin hayır yolunu tercih edenlerle sürekli uğraşacağı haber veriliyor ve böylelikle daha onlar planlarını ortaya koymadan müminlerin mevzi almaları temin ediliyordu. Sıklıkla önceki ümmetlerden misaller veriliyor ve hak adına yol almanın kolay olmadığı vurgulandıktan sonra neticenin mutlaka inanan ve hayatını takva ölçülerine göre şekillendirenler lehine gelişeceği ortaya konuluyordu. Bazen de gelen ayetler öncelikle ve bizzat Allah Resulü'nü teselli ediyor ve onların iddia olarak ortaya koyup söyleye geldiklerinden dolayı senin sadru sinenin daralıp canının sıkıldığını biliyoruz. Ama sen Rabbini hamd ile tenzih etmekten geri durma ve hep yüzünü yere koyup secde edenlerle beraber ol. Sana ölüm gelip çatıncaya kadar da Rabbine ibadetten ayrılma şeklindeki emirlerle sükunet telkininde bulunuyordu. Başka bir zaman, seninle alay edip duran o küstahların hakkından biz geliriz. Onlar ki Allah yanında başka ilahların peşinden gitmeyi tercih ediyorlar. Halbuki yarın her şeyi ayan beyan görüp bilecekler, diyor ve son gülenin kendileri olacağının müjdesini veriyordu. Muştuyu veren Allah olduktan sonra ona güvenmemek olur muydu? Zaten yaşadıkları her hadise kendilerini bir adım daha Allah'a yaklaştırıyordu. O da adeta başlarını okşayıp sırtlarını sıvazlarcasına merhametini hissettiriyor ve senden önce de nice peygamberler böyle alaya alındılar. Ama unutma ki çok geçmeden o alay edip durdukları hususlar birer realite olarak kendi başlarına gelip dört bir yandan kuşatıverdi de perişan oldular.
Diyerek bunu okunan Kur'an ayeti olarak önlerine koyuyordu. Zira bu türlü karşı çıkmalar aslında şahıslara değildi. Müşrik ve kafirlerin asıl derdi Allah davasını etkisiz hale getirmek ve yeryüzünden Allah'ın adını silmekti. Sebep planında önde göründükleri için onların hışmından müminler nasibini alıyorlardı. Ama onun için çekilen bu sıkıntıların mükafatı da büyük olacaktı. Habibi Ekrem'ini teselli ederken Yüce Mevla, onların senin hakkında ileri geri konuşup da seni yalanlamalarının seni ne kadar üzdüğünü elbette biliyoruz. Aslında onların hedefi sen değilsin. Onlar seni yalanlamıyorlar. O zalimler bile bile Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Senden önce de nice peygambere aynı yaftalar takılmak istendi de onların hepsi aleyhlerinde çevrilen bütün tuzaklara rağmen Allah'ın inayeti yetişip onları kucaklayacağı ana kadar dişini sıkıp sabretti. İfadelerini kullanacak ve bütün bunların ardında nusret-i ilahi olduğunu ortaya koyacaktı. Ne büyük şefkat, ne büyük iltifat ve ne büyük teselli. Toplumla bütünleşen nüzul keyfiyeti. Artık Mekke'de her yönüyle yeni, taze ve orijinal bir süreç yaşanıyordu. İnsan fıtratını hesaba katarak ceste ceste ve ihtiyaç endeksli gelen ayetlerle toplum yeniden inşa ediliyor ve böylelikle gelen ayetlerin insanlar tarafından özümsenerek temiz fıtratlarda yaşanan birer Kur'an haline gelmesi hedefleniyordu. Adeta o günkü toplum semayla içli dışlı olmuş ve tabiri caizse insanların üzerlerine ilahi bir mercek konularak yakından izlemeye alınmıştı. Attıkları her adımın cevabı geliyor ve işin doğrusu ortaya konularak insanlık geleceğe yönlendiriliyordu. Huzura gelip de
Bize güzel şeyler anlat.
diyenlere karşılık Cibril geliyor ve şu mesajı ulaştırıyordu.
Allah sözlerin en güzelini indirmektedir.
Allah'ın vahiy yoluyla indirdiği bu söz, ayet ve sureleri arasında tutarlı ve gerçekleri muhatap olduğu toplum tarafından iyi anlaşılabilmesi için farklı üsluplarla ve tekrar be tekrar beyan eden bir kitaptır. Rablerini tazim edip de ondan haşyet duyanların deri ve vücutları onu okuyup dinlerken ürperti duyar. Sonra derileri ve kalpleri Allah'ı anmakla ısınıp yumuşar ve sükûnet bulur. İşte bu Allah'ın hidayetidir ki onunla O dilediğine yol gösterir. Allah yolunu terk eden kimseye gelince, onu hiç kimse doğru yola koyamaz.
İman, insan için en önemli ve vazgeçilmez bir dinamikti. Hakiki imanı elde eden kimse ne Kureyş'in tehditlerine boyun eğer ne de bir başka gücün savurmalarından endişe duyardı. Aynı zamanda gelecek hükümler iman zemini üzerinde yeşerirse bir mana ifade ederdi. Öyleyse bugün en temel mesele iman meselesiydi. İstikbale yürüyen adımlar onunla atılır, başa gelen sıkıntılar onun vesilesiyle çabuk atlatılırdı. Onun için öncelikle insanların iman adına polat gibi sağlam bir yapıya ulaşmaları gerekiyordu. Aksi halde iman adına istenilen keyfiyeti yakalayamayan bir mümin, önüne çıkan engellere takılabilir ve bir kenarda kalabilirdi. Halbuki müminden sadece kendi adına istikbale yürümek değil, aynı zamanda başkalarını da sırtlayıp geleceğe taşımak gibi bir vazife bekleniyordu. İşte bu sebeple Mekke'nin bu yıllarında gelen ayetlerin geneli hep bu mevzuları ele alıyor ve o ayetleri tebliğ eden Efendiler Efendisi'nin elinde yeni bir nesil yetiştiriyordu. Allah'a iman konusunda inen ayetlerin iki hedefi vardı. Bir, eski ve köhneleşmiş yanlış ilah telakkilerine son vermek. İki, uluhiyet hakikatini şanına layık ve olması gerektiği şekilde anlatmak.
Nil Prodüksiyon sundu.